Osman Gültekin.
Baba dedi baba. Anne dedi. Babaanne demiştir o. Kapıcı Veysel dedi Veysel. Osman seni çizdim ha. Bize geliyor. Lan çıkmıyor bu. Bu ne oğlum? Hocam Osman'ı çizdim.
Left me alone in dark and made
Sen misin? Ne dedin sen? Ha bak, Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan sen bir şey almışsın. Bu habire birlikte geliyor.
for
Osman Gültekin telefonuna bylock indirmekten seni göz altına alıyoruz.
Yok ben indirmedim. Kardeşin oğlu var. Ona verdim telefonu. O indirdi. Kes lan fedöcü! Vallahi ben bunun fedöcü olduğunu bilsem kargo marka getirmezdim Allah. Belanızı versin dedik.
Your regrets.
Çocuk ayakkabı
Yaz kızım, sanığın otuz beş yıl hapis
O benim omum.
I never search my heart again. 'Cause I wanna Your usual lies.
Osman Gültekin. Şişlemişler.